Bir an gözlerinizi kapatın ve şunu hayal edin. Sessiz bir odadasınız, pencereden dışarı bakıyorsunuz ve gece gökyüzü yıldızlarla dolu. Her bir ışık milyarlarca yıl öteden gelen bir selam gibi. Ve birden aklınıza şu soru düşüyor. Evrende yalnız mıyız? Ve işte bugün tam da bu gizemin peşine düşüyoruz. Fermi paradoksuna. Adını fizikçi Enrico Fermi'den alan bu paradoks basit ama ürpertici bir soruya dayanıyor. Herkes nerede? Evren devasa, yıldızlar sayısız ve mantıken başka zeki canlılar olmalı. Ama neden hiçbir iz yok, hiçbir işaret yok? Fermi bir gün U F O'lar ve uzay yolculuğu hakkında sohbet ederken bu soruyu sordu ve o günden beri bu paradoks bilim insanlarının, filozofların ve hayalperestlerin aklını kurcalıyor. Evren on üç nokta sekiz milyar yaşında. Bizim galaksimiz Samanyolu'nda bile yaklaşık yüz milyar yıldız var. Ve bu yıldızların çoğu etrafında dönen gezegenlerle dolu. Üstelik son keşifler gösteriyor ki galaksimizde milyarlarca dünya benzeri gezegen olabilir. Hayat için uygun koşullara sahip yerler. Astronom Frank Drake'in geliştirdiği Drake denklemine göre galaksimizde binlerce, hatta milyonlarca zeki uygarlık olmalı. Peki tüm bu sessizliğin sebebi ne? Fermi paradoksu sadece bir bilim sorusu değil, aynı zamanda bir his. Fransız düşünür Blaise Pascal'ın dediği gibi bu sonsuz uzayın sonsuz sessizliği beni korkutuyor. Evren o kadar büyük ki bu sessizlik insanı ürpertiyor. Sanki birine sesleniyoruz ama yankı bile geri gelmiyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide astronom Jerry Ehman bir radyo teleskobuyla çalışırken garip bir sinyal yakaladı. Wow sinyali. Öyle güçlüydü ki kağıda wow yazıp kenarına not düştü. Acaba uzaylılardan bir mesaj mıydı? Ama sinyal bir daha asla duyulmadı. Bir tesadüf müydü yoksa bir şey mi kaçırdık? Eğer evren hayatla dolup taşıyorsa bu sessizlik neden? Yalnız olduğumuzun kanıtı mı yoksa daha karanlık bir gerçek mi saklanıyor? Büyük filtre teorisi evrende neden başka zeki uygarlıklarla iletişim kuramadığımızı açıklamaya çalışan bir fikir. Temel olarak şunu söylüyor. Bir uygarlığın yıldızlar arasında yayılan bir medeniyet haline gelmesi için aşması gereken bir dizi zorluk ya da engel var. Bu engel yani filtre öyle büyük ki çoğu uygarlık bu noktayı geçemeden yok oluyor. Bu filtrenin yeri ise büyük bir soru işareti. Biz insanlar olarak zaten en zor kısmı atlattık. Belki hayatın ortaya çıkması, zeki bir tür haline gelmemiz gibi aşamalar evrenin en büyük sınavlarıydı ve biz bu sınavları geçtik. Bu insanlığın geleceğinde bizi bekleyen ciddi bir tehlike olduğu anlamına geliyor. Belki de henüz karşılaşmadığımız bir sınav uygarlığımızın sonunu getirebilir. Bu teori Fermi paradoksuna, yani evrende bu kadar çok yıldız ve gezegen varken neden kimseyle iletişim kuramıyoruz sorusuna mantıklı bir yanıt sunuyor.
Belki de evren sessiz çünkü çoğu uygarlık bu filtreyi aşamıyor. Şimdi bu filtrenin neler olabileceğine bakalım. Büyük filtre teorisinin en çarpıcı senaryolarından biri uygarlıkların kendi kendilerini yok etmesi. Bir uygarlık ne kadar zeki ve gelişmiş olursa o kadar güçlü teknolojilere sahip oluyor. Ama bu güç aynı zamanda büyük bir risk taşıyor. Sanki evren bir kural koymuş gibi. Çok ileri gidersen oyun biter. Peki bu kendi kendini yok etme nasıl gerçekleşebilir? Birincisi nükleer savaşlar. Tarihimizde bunun örneklerini gördük. Soğuk Savaş döneminde nükleer silahlar insanlığın varlığını birkaç kez tehdit etti. Belki de diğer uygarlıklar bu tür bir teknolojiye ulaştıklarında kendi sonlarını getirdiler. Bir anlık hata bir uygarlığın tüm izlerini silebilir. İkincisi yapay zeka felaketleri. Günümüzde yapay zeka hızla ilerliyor. Ya bir gün bu zeka kontrolümüzden çıkarsa? Bilim kurgu filmlerinde sıkça işlenen bu tema gerçek bir tehlike olabilir. Kendi yarattığımız makineler bize karşı dönerse ne yaparız? Üçüncüsü de çevre krizleri. Küresel ısınma, iklim değişikliği, ormanların yok olması. Bir uygarlık gezegenin kaynaklarını hoyratça kullanırsa kendi yaşam alanını mahvedebilir. Belki de birçok uygarlık bu dengeyi sağlayamadan çöktü. Bu tip senaryolar insanlık için de bir uyarı niteliğinde. Eğer bu filtre önümüzdeyse teknolojik gücümüzü dikkatli kullanmazsak kendi sonumuzu hazırlayabiliriz. Evren bize bir şans vermiş olabilir ama bu şansı nasıl değerlendireceğimiz tamamen bize bağlı. Bir başka olasılık ise filtrenin doğal engellerden kaynaklanması. Belki de zeki bir uygarlık haline gelmek evrende o kadar nadir bir olay ki bu aşamaya ulaşan çok az tür var. Bu doğal engeller hayatın ortaya çıkması ve gelişmesi için gereken koşulların inanılmaz derecede zor olmasından kaynaklanıyor olabilir. Tek hücreli organizmaların oluşması bile trilyonda bir ihtimal olabilir. Dünyada hayatın nasıl başladığını hala tam olarak çözemedik. Eğer bu süreç evrende çok nadir gerçekleşiyorsa biz gerçekten istisnai bir durum olabiliriz. Tek hücrelilerden çok hücreli organizmalara, oradan da zeki bir türe evrilmek belki de milyarlarca yılda bir oluyor. Dünyada bu süreç yaklaşık üç buçuk milyar yıl aldı. Başka gezegenlerde bu kadar zaman ve uygun koşullar bulmak zor olabilir. Gezegenimizin suyu, atmosferi, manyetik alanı ve ayı gibi özellikleri hayatın gelişmesi için mükemmel bir ortam yarattı. Belki de böyle bir gezegen evrende trilyonda bir rastlanan bir tesadüf. Eğer filtre bu doğal engellerse o zaman evrende yalnız olma ihtimalimiz oldukça yüksek. Ama bu aynı zamanda insanlığın ne kadar özel ve kırılgan olduğunu da gösteriyor. Belki de biz evrenin nadir bir mucizesiyiz. Şimdi işin biraz daha gizemli ve spekülatif kısmına geçelim. Bazılarına göre büyük filtre doğal değil, yapay bir engel. Yani belki evrende gelişmiş bir uygarlık diğer uygarlıkları bilinçli olarak engelliyor ya da test ediyor.
Bu fikir bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi gelse de Fermi paradoksuna ilginç bir açıklama getiriyor. Belki de evrende bir tür karantina sistemi var. Gelişmiş uygarlıklar genç uygarlıkların, yani bizim gibi türlerin yeterince olgunlaşmadan evrene yayılmasını engelliyor. Tıpkı bir çocuğun belirli bir yaşa gelmeden dışarı çıkmasına izin verilmemesi gibi. Bizi izliyor olabilirler ama henüz hazır olmadığımız için de temas kurmuyorlar. Ya da belki gelişmiş uygarlıklar bizim gibi genç türlerin tehlikeli olabileceğinden korkuyor. İnsanlık tarihindeki sömürgecilik ve savaşlar düşünüldüğünde bu çok da mantıksız değil. Yeni bir uygarlık evrene kaos getirebilir diye bizi izole ediyor olabilirler. Bir başka teori ise evrenin bir test alanı olduğu. Belki gelişmiş uygarlıklar hangi türlerin değerli olduğunu görmek için bir sınav uyguluyor. Eğer bu filtreyi aşarsak galaktik bir topluluğa kabul edebiliriz. Ama başarısız olursak sessizce yok olabiliriz. Bu komplo teorileri evrenin sessizliğinin arkasında bilinçli bir tasarım olabileceğini öne sürüyor. Belki de uzaylılar orada ama bizimle konuşmak istemiyorlar ya da konuşmamıza izin verilmiyor. Peki ya tüm bu senaryolar yanlışsa ve biz filtreyi çoktan aştıysak? Belki de zeki bir uygarlık haline gelmek evrendeki en büyük sınavdı ve biz bu sınavı geçen ilk türlerden biriyiz. Bu fikir hem umut verici hem de yalnız hissettiren bir bakış açısı sunuyor. Eğer filtre geçmişteyse, örneğin hayatın ortaya çıkması ya da zeki bir türe evrilmek, o zaman önümüzde kocaman bir gelecek var demektir. Evren keşfedilmeye bekleyen bir oyun alanı olabilir. Yıldızlar arasında koloniler kurmak, yeni dünyalar keşfetmek. Belki de insanlık evrenin geleceğini şekillendirecek bir güce sahip. Ama bu senaryo aynı zamanda evrende yalnız olabileceğimiz anlamına da geliyor. Eğer biz bu nadir başarıyı elde eden tek uygarlıksak, evrenin sessizliği daha da anlam kazanıyor. Bilinen tek zeki tür olarak hem büyük bir sorumluluk taşıyoruz hem de bu sessizlikte kaybolmuş bir ses gibi hissediyoruz. Peki hayvanat bahçesi hipotezi nedir? Gelişmiş uygarlıklar bizi uzaktan izliyor olabilir. Tıpkı bizim hayvanat bahçesindeki hayvanları izlediğimiz gibi. Belki temas kurmuyorlar çünkü bizi incelemek istiyorlar ya da henüz hazır olmadığımızı düşünüyorlar. Star Trek'teki Prime Directive'i hatırlıyor musunuz? Gelişmiş türler ilkel olanlara karışmaz. Belki uzaylılar da böyle bir kurala uyuyor ya da dünya barışını sağlayıp çevreyi kurtarmamızı bekliyorlar. U F O'culara sorarsak bu izlenme zaten oluyor. Gökyüzündeki açıklanamayan ışıklar belki de onların gözleri. Hükümetler bunu biliyor ama saklıyor olabilir mi? Peki eğer izliyorlarsa neden hiç açık bir iz bırakmıyorlar? Bir selam, bir işaret, hiçbir şey yok. Bu hipotez onların kusursuzca gizlendiğini varsayıyor ama bu ne kadar mantıklı? Gelelim simülasyon hipotezine. Belki de gerçeklik gelişmiş bir uygarlık tarafından yaratılmış bir simülasyon. Eğer öyleyse uzaylıları görmüyoruz çünkü simülasyonun yaratıcıları onları eklemedi ya da bizi onlardan uzak tutuyor.
Eğer bir simülasyondaysak bir deney miyiz yoksa bir oyun mu? Yoksa unutulmuş bir proje mi? Ve eğer bu simülasyon bu kadar büyükse gerçek evren nasıl bir yer? Bir de nadir dünya hipotezi var. Bu teori dünyanın eşsiz olduğunu savunuyor. Belki karmaşık hayatı destekleyen koşullar o kadar özel ki başka yerde nadiren ortaya çıkıyor. Ayımızın büyüklüğü, güneşe mesafemiz ya da tektonik plakalarımız. Bunlar olmadan hayat olmazdı. Dünyayı bir tarif gibi düşünün. Bir malzemeyi değiştirirsen yemek bozulur. Eğer bu doğruysa evrende yalnız olabiliriz. Bazıları dünyanın tesadüfen değil, bilinçli olarak ekildiğini düşünüyor. Belki eski bir uygarlık bizi buraya yerleştirdi ve dünya bir çeşit kozmik bahçe. Ya da bir deneyin parçasıyız. Ama yeni keşfedilen milyarlarca yaşanabilir gezegen ne olacak? Eğer hayat bu kadar nadirse evren neden bu kadar hazır görünüyor? Fermi paradoksu sadece uzaylılarla ilgili değil, bizimle ilgili. Bize evrendeki yerimizi sorgulatıyor. Yalnız mıyız yoksa daha büyük bir şeyin parçası mıyız? Bu sessizlik bir uyarı mı yoksa bir davet mi? Eğer yalnızsak bu hem korkutucu hem de büyüleyici. Bilinen tek hayatın koruyucularıyız. Eğer yalnız değilsek evren bir oyun alanı ya da bir savaş meydanı olabilir. Bir dahaki sefere yıldızlara baktığınızda şunu hatırlayın. Evren çok büyük ve sessizliği çok gürültülü. Yalnız olsak da olmasak da cevapları aramak bu yolculuğu değerli kılıyor. Merak etmeye, keşfetmeye devam edin. Belki bir gün kozmosun gerçekten bu kadar yalnız olup olmadığını öğreniriz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gizemle kalın.